Kırsaydın onu. Daha almayacağım sana öyle şeyler.
Hayır. Al.
<laughs> Hayır almayacağım. Tokan çıkar.
Baba.
Ney?
Markete yeni Barbie gelmiş.
Kızım arkan döner misin? Şöyle.
Markete yeni Barbie gelmiş. Bana alır mısın?
Ne yapmış?
Barbie. Ya çok çok gelmiş.
Markete Barbie mi gelmiş?
Evet, bundan daha güzel.
He. Ondan daha güzel.
Hmm.
E ne yapabilirim senin için kızım?
Bana onu alsan.
Paranı biriktir al.
Aa, ne olur ne olur bak seni rahat bırakmam.
Allah Allah, ben tehdit mi ediyorum?
Hadi lütfen bak sana,
Ben de tararken acıtırım bak.
sana Opel alırım.
Acıtırım bak.
Opel Opel. beş yüz bin lira.
Acımıyor da. Saçlar ne kadar şey olduysa düzgünse.
He?
Ne ya?
Opel diyorum, Opel beş yüz bin lira.
Tamam, tak bakayım tacını bir.
Ha, alayım mı?
Bakayım. Nasıl oldu? Al bunu.
Baba.
Bir bakayım. Tamam evin işte bak. Bir bu var bir de sen var. Daha bir sürü Barbie bebeğim var. Kaç tane Barbie bebeğin var senin?
Altı.
Kaç?
Altı yedi.
E daha ne Barbie bebeği istiyorsun benden?
İstiyorum.
Git başımdan ya.
Hadi bak lütfen. Seni rahat bırakmam. Bırakmam.
Tehdit ediyor lan bu beni.
Ne olur.
Hı?
Ne olur.
Almıyor.
Hadi lütfen.
Hayır almıyorum.
Rahat bırakmam o zaman seni.
Ne demek rahat bırakmıyorum beni? Anneni çağırırım şimdi sen de saçını, saçını <laughs> sürerek götürür seni.
Yok.
<laughs> İddiaya gerek mi?
Babaannemi çağırırım ben de.
Çağır. Babaannen gelene kadar buradan oraya kadar sürülmüş olursun. <laughs>
Ama seni rahat bırakmam.
Allah'ım yarabbim. Ya git. Şşş. Şu sakızı bir çıkar ağzından.
Hayır.
Ya gitsene kızım. Sen niye ne, ne ara bu kadar yaramaz oldun ya? He? Almam. Almam kızım.
Hadi.
Olmaz. Hadi balondan oynayalım.
Hadi.
Hadi ne olur.
Hayır.
Unut, unut. Unut Barbie, balondan oynayalım.
Hayır.
Hadi ne olur. He? Git. Kız seni döverim bak ha. Sen de ortaya atma lan çorba, çoraplarını.
Ertuğrul'un çocuğunu öldürürüm.
Rahat dur rahat. Bak balonu kafana, kafana vura vura patlatırım. Zaten gözüm acıyor. Aşkım gider misin? Hı?
Gidemem.
Aşkım gider misin?
Gidemem.
Bak anneni çağırırım.
Gidemem.
Almam Barbie Elif.
Alacağım mı ki?
Almayacağım.
Eee.
Almayacağım Barbie. Al.
Hadi. Almayacağım Barbie.
Aa.
Hayır.
Evet mi?
Hayır hayatım.
Niye?
Karne gel, karnen çok güzel gelirse o zaman alırım. Duydun mu? Yoksa almam. Şşş, yaramazlık yapma.
Patlatayım mı?
Patlatma. Oynuyoruz biz onlarla. Niye patlatıyorsun? Hey, parasını alırım.
Ne?
Balonun.
Patlatıyor.
beş lira tanesi. <laughs> Gördün mü nasıl abi?
Hadi.
Ne yani?
Hadi. Ver baba.
Çok mu güzel Barbie?
Evet.
<laughs> Sana bir şans vereyim mi?
Ver.
Veririm bak.
Ver.
Değerlendiremezsen almam ama. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Verelim. Anlaştık. Cüzdanımı al gel. Hadi bakalım. Şu tarağı da götür. Hadi. Bakalım.
Çok değişik baba cüzdanım top dolu.
Ver. Teşekkür ederim. Şimdi kapıyı ört. Bak. Gel. <coughs> Şuradan bir kredi kartı seç.
Şu kredi kart.
Evet.
Ay.
Tamam.
Kaç lira varmış bakalım.
Getir. O üstünde yazmıyor.
Bir milyon lira.
Kaç lira oldu? Peki. Seçtin mi kredi kartı?
Evet. <laughs> En güzeli.
Bak. Gel. Nereye gidiyorsun? Hı?
Geldim.
Nereye gidiyorsun?
Oraya.
Gel derken arkamdan gel şöyle. Gel. Sanki içine doğmuş gibi kafayı kapıya vuruyor. <laughs> Bak gel. Şimdi bak. Şu tokayı da indir şöyle. İndir. Şuraya indir. Bir tane vur bakayım bak. Öyle değil. Deli. Hah tamam. Dur. Vurma kafanı.
Kaçmaz.
Deli misin sen?
Yok.
Tamam, tokadan acımıyor biliyorum. Şimdi ben bunu şuradan şöyle bırakacağım.
Tamam.
Sana üç tane hak veriyorum, tamam mı?
Ha.
Kredi kartını yakalarsan
Hı.
bana bak bana. <laughs> Vur bana vur.
Bir kartı versen.
Bak bu kredi kartını kafanla yakalarsan, hayır kart senin olmuyor.
Benim oluyor kart.
Bu kredi kartıyla sana Barbie bebeği alırım.
Aa! Hadi içinde para yoksa?
Tamam mı? Anlaştık mı?
Hadi para yoksa içinde?
Hayır var canım, hepsinde var. Ben sadece seç dedim yani.
Hadi.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Hı.
Şşş.
Evet.
Ver elini. Bak anlaştık, şahitsiniz arkadaşlar.
Ben ben ben.
Anlaştık.
Ama.
Ama yakalayamazsan almam.
Tamam.
Tamam, üç şansın var. Tamam mı? Kafan çok yakın tut, şey yapma yani.
Dur, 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 dur.
Hey! Bir demedi.
Yok, elimden kaydı. Elimden kaydı. Bir, iki, üç. Birinci şansın gitti.
Hı.
Kızım böyle kafanı şey yaparsan olmaz. Kafanla sıkıştırmış olman lazım. Kafanın üstünde kalırsa saymam.
Tamam hadi.
Bir, iki, üç. İkinci şansın da gitti. Ver.
Ben bırakacağım.
Olur mu ya, sen bırakacaksın, Allah Allah. Geliyor. Kafanın üstünde kalırsa saymam bak. Sıkıştırmış olacaksın. Geliyor.
Üç.
Bir, iki, üç. Ver. Tamam hadi bir tane daha atıyorum. Bir, iki, üç. Ver. Ver, ver, tamam.
Hadi.
Tamam. Tamam.
Ben koyuyorum.
Ver cüzdanını kızım. Anlaştık ama değil mi?
Hı.
Ver elini. Bak ben sana bir şans verdim. <laughs> Ben sana bir şans verdim mi?
Ama ben de bunu satalım.
Allah'ım yarabbim ya. Kızım.
Hı hı.
Çok çığırıyorsun ama gel buraya.
Bunu sattım mesela.
Ver şu saatimi. Saatimi satamazsın.
Bunları satayım.
Bak biraz önce biz ne yaptık? Gel buraya. Biraz önce biz ne yaptık burada?
Karışma.
He?
Karışma.
Bir anlaşma yaptık. Neydi?
Anlaşma.
Anlaşma.
Hı.
Anlaşmanın kuralları olur.
Evet. Biliyorum.
Yani mesela bugün Eşref ne yaptı? Adam anlaşmanın kurallarına uymadı. Çıktı kafasından tak diye vurdu.
Vurdu mu?
Değil mi? Evet, vurdu. Şimdi biz de bir anlaşma yaptık. Kredi kartını kafanla yakalasaydın, abin olsaydı yakalardı. Kapıyla beraber içeriye gömerdi yani. Yani kredi kartını yakalasaydım ben sana gerçekten Barbie bebeğe, bana bak konuşurken, Barbie bebeği alacaktım.
Ne yapacağım?
Vallahi alacaktım kız yakalasaydım. Ciddi diyorum. Yakalayamadım. Ama sağlık olsun. Bir dahaki sefere, tamam mı? Bir daha BİM'e geldiği zaman Barbie bebek. Tamam mı kardeş?
Tamam kardeş.
He?
Tamam.
Tamam mı kardeş?
Tamam.
Bir dahaki sefere şansını denersin.
Tamam.
Şimdi defol git hadi.